Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından koronavirüs mücadelesi kapsamında alınan tedbirlerle boşalan sokaklar ve caddelerde altyapı ve üst yapı çalışmalarına hız kazandırıldı. Halk sağlığı uzmanlarının evde kal çağrısıyla ulaşım yoğunluğunun azalmasını fırsat bilen Büyükşehirce, D400 Karayolu İpek Yolu üzerinde bulunan Karşıyaka Tüneli'nin genişletme çalışmaları devam ederken, vatandaşın mağduriyetinin önüne geçmek amacıyla zemin çalışmaları biten alternatif yol açılarak trafik akışının servis yolu üzerinden devam etmesi sağlandı. Ayrıca Gaziray hattının geçiş aksında trafiğin sakinliği değerlendirilerek çalışmalar yoğunlaştırıldı. Öte yandan Dünya Sağlık Örgütü tarafından pandemi yani bölgesel olmaktan çıkmış küresel bir salgın olarak adlandırılan koronavirüse karşı sosyal izolasyona uyarak evde geçirdiği vakti artıran vatandaşların bu yaklaşımını fırsat bilen Büyükşehir Belediyesi, şehrin sakin dönemlerinde programında yer alan alt ve üst yapı çalışmalarına ağırlık verdi. Yaşanan zor günleri halka hizmet için değerlendiriyoruz diyen Başkan Şahin'in sözlerinden hareketle belirli saatlerde trafiğe kapalı olan Karagöz bölgesinde yol tamiratı, restorasyon çalışmaları sürerken bunun yanı sıra hali hazırda Suburcu Caddesi ve Karagöz mevkiinde çökme olan yolların onarım çalışmaları ise sürüyor.